20 Mart'tan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Kale maçımız gelmeye devam ediyor. Dün akşam gene başarılıydık. Kale maçımız geldi. Kale maçını biliyorsunuz WhatsApp grubunda veriyorum. Ayrıca grupta verdiğim 3 maçın ikisi geldi. Tek maçtan gittik. YouTube'da verdiğim maçlar biraz başarısız. Dün 6'da 3 gibi bir rakam yakaladık. Biliyorsunuz bülten kısırlığından baskete yöneliyoruz ama bayağıdır iyi gidiyorduk. Her gün kazanacağız diye bir kural yok. İddia bu. Futbol, basketbol bir şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Ama günün kale maçları gelmeye devam ediyor. İlk 50 kişi ücretsiz alacağım. Yeni bir kanalız, büyümekteyiz, devam ediyoruz. Geçelim maçlara. Bugün milli maçlar var arkadaşlar. Toplamda 6 tane maçı öne çıkardım sizin için. 6 maçın hepsini burada vereceğim. İsteyen arkadaşların değerlendirebilir. İsteyen arkadaşların ikili kombin yapabilir. Bir tane maçı vardır. Bir tane maç buradan beğenebilir. Bu şekilde bir kupon oluşturabilir. Günün kale maçını görmek istiyorsanız ve kendi kuponumu görmek istiyorsanız WhatsApp grubuna videonun açıklamasındaki numaradan mesaj atıp benden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim maçlara. Bugün Slovakya Slovenya maçından başlayacağım. Slovakya benim korner takımım. Avrupa elemelerinde de geçen yaz bayağı takip etmiştim. Gerçekten etkili kanat oyuncularına sahip Slovakya. Bir şekilde korner atıyorlar. Slovenya da destekleyecektir. Ben 7.5 üst dedim kornere. 7.5 kornerin aşılacağını düşünüyorum. 1.26 oranı var. Danimarka Portekiz maçı sıradaki maçım. Yani şimdi şöyle iki ayaklı maç oldukları için artık bu çeyrek final maçları. A grubunun ilk 8'inden bahsediyorum arkadaşlar. Yani Danimarka Portekiz, ben Portekiz'in bastıracağını düşünüyorum. Çünkü Danimarka'da evinde gol arayacaktır. İki takımın da karşılıklı gol atacağını düşünüyorum. Portekiz'i konuşmaya gerek yok zaten. Her maç gol atabilen bir takım. Danimarka'da evinde bayağı başarılı. Son 3 maçında gol bulmuşlar. Bu iki takımın karşılıklı gol var biteceğini düşünüyorum maçın. 1.62'de oranı var. İsteyen arkadaşım değerlendirebilir. Sıradaki maçım Hollanda-İspanya. Şimdi Hollanda etkili bir takım zaten biliyorsunuz. Çok atak, hızlı kontra ataklara çıkan da bir yapısı var. İspanya zaten konuşmaya gerek yok. Enteresan bir takım. Her maç gol atabiliyor. Ben bu maça da karşılıklı gol var aldım. 1.56 oranı var. Dördüncü maçım Hırvatistan-Fransa maçı. Hırvatistan evinde gerçekten başarılı futbol oynuyor. Takım futbolu oynuyorlar. Yani bireysel bir Modric'i biliyor. Kramaric var. Yani Pasalic var falan ama yani bunlar bilindik böyle star isimler değil. Bunlar takım futbolu oynayan bir futbol kulübü Hırvatistan. Ben turu geçmek için burada bir gol bulacaklarını düşünüyorum. Fransa'nın zaten ön tarafını atak forvet hattını konuşmaya gerek yok. Adamlar gerçekten başarılı zaten.
Ben buraya da karşılıklı gol var geçtim. 1.62 oranı var. İsteyen arkadaşım değerlendirebilir. İtalya-Almanya maçı 3 ihtimalli bir maç. Bunu da değerlendirdim ben. Ben İtalya'nın bir tane genç forveti var. Fiorentina'da oynayan Moise Kean diye. Ben bir tane isabetli şut aldım. Çünkü 3 ihtimalli bir maç. Ne olacağı belli değil. 1.43 oranı var. Son maçım Türkiye-Macaristan maçı arkadaşlar. Türkiye biraz detaylandırmak gerekirse. Şimdi defans oyuncuları, yani kadronun yarısı sakat. Bunun çoğunluğu da defans oyuncularından oluşuyor. Hani ortada stoperde eksiklik var zaten. Kanatlar iyi, bekler iyi. Bir tarafta Mert Müldür var, bir tarafta Eren Elmalı oynuyor. Ön hattımız da iyi ama Arda Güler'in kart cezası var. Yani ben ön taraf Kenan'dır, işte Hakan Çalhanoğlu'nun etkisiyle birlikte Türkiye'nin gol alacağını ve bulacağını da düşünüyorum. Ama Macaristan defansif bir takım ve fizikliler. Belki karşı koyabilirler. Ama ben gol arama yollarında Barış Alper'in de etkisiyle ben Türkiye'nin daha çok korner kullanacağını düşünüyorum. En çok korner ev girdim. 1.38 oranı var. İsteyen arkadaşlarım değerlendirebilir. Dediğim gibi kendi kuponumu ve günün kale maçını görmek istiyorsanız numaradan bana mesaj atabilirsiniz. İlk 50 arkadaşımı ücretsiz alacağım kanala. Herkese bol şans, iyi günler beyler.